Şimdi Booster Puma'yı tanıtıyoruz. Bu sandalyemiz, ayaklığını açtık. Ayaklık hareketli, yukarı aşağı hareketli. Hareket edebiliyor. Tam aşağı indirilebiliyor veya yukarı kaldırılabiliyor. Hareketli. Kumanda bölümü, kumanda tablosu, çok fonksiyonlu kumanda tablosu var. Kumanda tablosunu açıyoruz. Oradan farları yanıyor. Farlarını görebilirsiniz. Karşıdan gece gündüz çok belli olacak farları var. Kornası var. Arkaya yatabiliyor sandalyemiz. Tekerlekleri, ön tekerlekleri çok kalın. Çıkamayacağı yer yok. Çok güçlü motoru var. Arka tekerlekleri de çok kalın. Oturma yeri çok ergonomik. Yan kolçaklar yana doğru açılabilir. 4 kademeli hızımız var. Çok hızlı gidebilir. Çok güçlü ve hızlı bir şekilde gidebilir. Rahatlıkla kumanda hareket edebilir. Öne veya ele uygun bir şekilde rahatlıkla öne ve yana alabilirsiniz. Kumandayı sol tarafa, sağ tarafa kullanıcının özelliğine göre yer değiştirebilirsiniz. Roster marka, Avrupa bir ürün. İngiliz. Evet.